Bugün bir buluşmayı, bir kucaklaşmayı yaşıyoruz. Bir ağaç bahar gelince çiçeğine kavuştuğunda nasıl seviniyor, seviliyorsa, bir kuş yuvasından ilk uçuşunun mutluluğunu nasıl yaşıyorsa, bugün bizler de aynı hazzı yaşıyoruz. Öğrencilerimizin iyi yetişmesi için sizleri her zaman okulumuzda görmekten mutluluk duyarız, duyacağız. Aramıza hoş geldiniz.
Her yapının esasında lider ruhlu insanlara ihtiyacı var. Yöneticiyi her yerde bir şekilde buluyorsunuz. İyi yönetici ya da kötü yönetici bir şekilde bunu bulmak mümkün ama lider her zaman bulunmuyor. Tartışma esasında lider bulup bulmamak değil de lider olunur mu, lider doğulur mu? Bu da bir farklı bir tartışma konusu. Buralardan daha çok beslenerek e, konuşmamı yürütmeyi düşünüyorum. Bir de şöyle bir algımız vardır. Bilmiyorum bize özgü bir değerlendirme biçimi mi yoksa dünyanın genelinde mi böyle bir algı vardır? Lider dediğiniz zaman işte bu ülkenin lideri kimdir deseniz kimin aklına Cumhuriyet'in kurucusu olarak Gazi Mustafa Kemal akla gelir. Veya siyasi partilerin liderleri hemen akla gelir. Spor merakı daha fazlaysa Süper Lig'deki lider kimse o akla gelir. Ama genellikle böyle üç dört noktada toplanıyor. Sevgili gençler, lider bulunduğu yerde meziyetleriyle, davranışlarıyla doğal olarak öne çıkmış olan insandır. Allah bize düşünmez misiniz diye soruyor. Kur'an'da esas onu söyleyecektim. Mesela ben hayatımın bir döneminde birkaç kez başından sonuna kadar, hani biz hatim yapıyoruz ya, Müslümanlar Ramazan'da daha çok yaparlar. Onun Türkçesi, mealini, yani Allah bize ne diyor? Onların birçok ayetinde belki de en çok tekrarlananıdır. Der ki, efela tagilun, akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Tetefekkerun. Ne kadar aklımız, zekamız o ölçüde bizden hesap sorulacak. Onun için de Fen Lisesi öğrencisi olmanın sevgili gençler özel bir sorumluluğu var. Ha bu sizi korkutmasın. Ya başkan amca nereden geldi de bugün böyle üstümüze görev yükledi filan. Bu görev sizin üstünüzde zaten var.
Size diğer arkadaşlarınıza göre daha farklı bir seviye Allah tarafından verilmiş. Onun için bu sıralarda sizler varsınız. Onun için bu sıralarda sizler oturuyorsunuz. İçinizdeki canavarı uyandırın diye bir cümle vardır, bir slogan vardır. Biliyorsunuz değil mi bunu? Şimdi bu doğrusu benim sevmediğim bir ifade. Ben bunu çok beğenmiyorum. Çünkü hiç kimsenin içerisinde öyle gizlice yerleştirilmiş, iğne batırıp da uyandırılmayı bekleyen bir dev falan yok. Allah'ın diğer insanlardan farklı olarak verdiği akıl var, zeka var ve bunu doğru yolda kullanmak üzere verilmiş olan bir irade var. Burada hepimizin yapması gereken şey o yeteneklerimizi akıl düzeyimiz seviyesinde, zeka düzeyimiz seviyesinde neyse geliştirmektir. Hiç kimsenin elinde de öyle bir tılsımlı değnek, tılsımlı bir anahtar filan yoktur. Bunlar modern dünyanın uydurmuş olduğu sloganlar. Ben hayatımın hiçbir döneminde doğrusu bunu benimsemedim. Böyle bir şeyi doğru görmedim. Sizlere de bunu tavsiye etmek gibi bir e, yanlış tutum içerisinde asla olmam. Herkesin sahip olduğu efendim birikimi, bilgisi vesaire neyse içindeki cevheri ortaya çıkarmak anlamında onun çabasını gösterecektir. Bir genç olarak sabırlı olmanızı sizlere tavsiye ederim. Sizler henüz hayatın başındasınız, hayatın baharındasınız. Elbette birçok işte aceleci olabilirsiniz. Bunları anlayışla karşılamak mümkün ama acele etmek her zaman iyi neticeler vermeyebiliyor. Kararlılıkla çalışmaya, işlerinizi takip etmeye, öğrenciyseniz öğrenciliğinize devam etmeye, öğrencilikten sonra iş hayatına atıldığınızda oradaki efendim yaşamanıza, çalışmalarınıza kararlı ve sabırlı bir şekilde devam etmeniz lazım. Ben sözlerimi böylece toparlamak istiyorum. Bizi davet ettiğiniz için tekrar hem okul idaremize hem liderlik kulübümüze teşekkür ederim.